Merhaba arkadaşlar, bugün karşınızda Rüzgar var. Tabi takım elbisem de var. <laughs> Bugün dostlarım gene bu efsane dünyadayız. Biliyorsunuz ki dostlarım biz şu an aç sayılırız. Yani aç derken dostlarım şu an bizim hiç durumumuz yok. Çünkü bu dünyada dostlarım biliyorsunuz ki hiç işimiz yok. Yani hiç iş yapabileceğimiz bir yerde yok. Bugün dostlarım dükkana gidip iş sunmasını isteyeceğim. Umarım bana bir iş verir. Hadi o zaman videomuza geçelim. Orada dostlarım söylemedim. Hep videoların başını unutuyorum. Böyle daha fazla video için de like atıp abone olmayı da unutmayın dostlarım. Normalde bugün bu mobilyaları dizecektim, bir saniye. Şu an hiçbir şeyim yok dostlarım ya. Bunlar ne oldu? İşte tam kum var envanterimde bir şey. Bir de bu var olsa bir de bu var. Başka hiçbir şeyim yok. Şöyle size göstereyim. Bakın. Dostlarım biliyorsunuz ki bakın burada gördüğünüz gibi bunlar saman var. Bunlar var. Belki dostlarım bugün yerleştiririz bunları, bilmiyorum. Ama ondan önce dostlarım bir dükkana gidip iş teklifi isteyeceğim. Umarım bana bir iş teklifi verir. Şöyle bir çıkalım. Dükkan buradan gözüküyor. Dükkan buradan gözükmüyor. Vallahi bu ev, dostlarım bu evi yakında kıracağım bu arada yani. Kıracağım dedim. Bu evi birazcık daha cam ekleyeceğim. Evin üst katta hiç cam yok sayılır. Şaka maka hiç cam yok dostlarım üst katta. Neredeyse. Alt katta sana hiç cam yok. Yani bu eve bayağı bir cam eklemek gerekecek. Şöyle bir inerim. Şimdi dostlarım dükkan şuradaydı. O ne lan? Dostlarım o ne? Bu ne lan? Dostlarım. Bu ne? Bu ne dostlarım? Kapısı açık. Dur lan şu kapıyı kapatayım. Oha dostlarım burası neresi lan? Oğlum dükkan acaba dükkanı kapatayım. Yeni dükkan sana mı açıyorsun? Burası neresi? Bayağı güzel mekan ha. Arkada cam yok ama. Bakayım. Dostlarım burada herhalde bir şey satılıyor burada. Ne satılıyor lan? Hiçbir şey yok ama. Şişt, dostlarım sessiz olun. Oğlum burası kimin? Dostlarım bakın burada arazi açılmış. Ne yazıyor? Oo dostlarım silah dükkanı diyor. Çok mantıklı lan. Oo dostlarım burası kimsenin değil, satılık diyor. on bir bin zümrüt. Oha dostlarım gerçekten oha. Bizim beş paramız yok dostlarım. on bir bin zümrütü nereden bulacağım? Durun dostlarım şu yan dükkana sorayım, belki biliyordur ya. Sonra bayağı güzel mekan ama ha. İçeri girsem bir şey derler mi acaba? Şimdi alarm alarm vardır dostlarım, girmesek mi? Ama çok merak ettim. Bir gireyim ya, ne olacak ki? Vallahi girdim. Baksana dostlarım mis gibi mekan bu arada. Oğlum burayı satın alsak var ya dostlarım, bu haritada da çok insan yok ama yani çok şey de yok dostlarım. Silahçı dükkanı ne çok oğlum, hiç yok. Yani o için dostlarım millet silah kullanıyor yani, zombiler mombiler olduğu için bu gecelerde genelde elmas kılıç elmas kılıç satarız dostlarım, bayağı parayı kırarız. Burada sandıklar var, sandıkların içinde bir şey yok yani, kurcalamayalım buraları. Burada dostlarım bakın böyle şeyler koyabiliyorsunuz. Bunlar stand dostlarım. Eşya standları. Bunları hemen geri alalım.
Şimdi dostlar o güzel mekan. Harbi on bir bin zümrüt kazanırsam ya bu dükkanı hiç sanmıyorum ama. Şöyle gidelim dostlarım. Abi ben geldim. Hoş geldin kardeş. Oğlum bu kim lan? Dostlarım bakın bu adam değişmiş. Bu adamın kafasında normalde kask vardı. Bu adam değişmiş lan. Abi gelebilir miyim? Gel kardeş. Tövbe bismillah. Abi senin sesine ne? Oha dostlarım bu mekana ne olmuş? Dostlarım mekan... Abi bu mekana ne oldu? Ya kardeşim dün beş altı tane adam geldi. Her şeyi satın aldı. O kadar çok şey aldılar ki camı bile satın alıp gittiler. Camı mı? Dostlarım abi camı kırıpmışlar lan, camı bile satın almışlar. Abi siz hani burada kimse yoktu? Bilmiyoruz. Herhalde diğer dünyalardan geldiler. üç dört kişi geldiler. O kadar çok fazla şey aldılar ki çok fazla para kazandık. Abi ne kadar kazandık ki? otuz zümrüt milyona yakın para kazandık. otuz zümrüt milyon mu? Oha dostlarım adam her şeyi satmışlar dostlarım. Dükkan bomboş. Dükkan bomboş. Abi sen bu dükkanı bana ne kadar satarsın bu dükkanı? Kardeşim bu dükkanı ne yapacaksın sen ya? Abi sen sonra ne kadar satacaksın? Kardeşim bu dükkan elli bin zümrüt. Oha elli bin zümrüt bayağı pahalıymış. Abi şu yanda dükkan var, görüyor musun? Evet görüyorum. Biliyorum o dükkanı. Nasıl biliyorsun? Abi burası kimin dükkanı? Orası benim dükkanım kardeşim. Nasıl senin dükkanı ya? Aslında benim dükkanım değil. Patronumun dükkanı. Ama patronum onu benim sayemde sana indirim yapabilir. Abi valla acaba alsak mı? Abi ne kadar indirim? En fazla on bin beş yüz zümrüt. Abi bende beş para yok ki. O zaman niye buradasın lan? İşte abi ben de şey için gelmiştim. Bana bir iş verir misin? Sana hiçbir iş veremem dostum. Abi lütfen ya, valla bir iş ver. Hayır dedim sana. Of dostlarım of. Abi bir iş ver bari yapayım ya. Çok mu istiyorsun? Evet abi çok istiyorum. Bakayım ne kadar para kazandım. Bak bak gör. Oo, dostlarım. Oğlum adam nasıl para kazanmış lan? Burada bin, ne binlerce. Bu abi zümrüt bile var, altın bile var. Abi sen bunları şaka mı kadardan kazandın? Çok kazandım kardeşim. Sana bir şartla bir zümrüt bloğu verebilirim. Bir zümrüt bloğu çok az ki dostlarım ya. Abi üç zümrüt bloğu ver halledeyim. Hadi tamam sana beş zümrüt bloğu. Of abicim elden tatlı, hemen yaparım. Ne istiyorsun abi? Kardeşim bak bizim depo var mı? Sen bilmiyorsun ama bizim depo bak yan tarafta. Sakın oradan bir şey çalmaya çalışma. Oraya elindeki kazmayı görüyor musun? Evet abi görüyorum bu kazmayı. Oraya git kardeşim, gir içeriye. Hiçbir eşyaya dokunmadan o kısmı büyüt. Çünkü yine eşyalar gelecek. Tamam abi yaparız. Burada çaktırmayın, bedavadan beş zümrüt alırız. Sorun bir saniye. Tamam ben bu görevi yapacağım. beş zümrüt bile anlaştık değil mi? Evet beş zümrüt bile anlaştık. Hadi sana başarılar. Şey abi bir de benim evde mobilyalar var. Onları satsam ne kadar yapar? Hmm, buradan mı aldın başka bir yerden mi?
Ben başka bir yerden aldım. Ya ne oldu, benim de sesim taş. Abi ben başka bir yerden aldım. Oo kardeşim, o zaman başka bir yerden aldıysan sen ucuza mı aldın pahalıya mı? Yani abi bir tane koltuğa bin beş yüz zümrüt falan verdim. Oh be kardeşim, çok pahalıya almışsın. Bize üç yüz zümrüt. Dostlarım sakın çaktırmayın. Abi bak sana hepsini getiririm. Sen bana şöyle tüm zümrüt bloklarını verirsin ama. Hmm, biraz düşünmem gerekiyor. Ne var? Abi iki tane akvaryum var. Bir tane ee, masa var galiba. Aynen masa var abi. Koltuk var. Sonra ee, neydi onun adı? Abi bir şeyler var da. Şey işte ekmek makinesi var abi. Ekmek fırlatıyor. Hmm, bunların hepsine sana yaklaşık elli yok. elli tane benim yok zaten. yirmi beş zümrüt bloğu, on tane altın blok verebilirim. Abi altın blok daha değerli oluyor. Evet. Sana bu kadar para verebilirim. Ya dostlarım kısa günün kârı para kazanmış oluruz. Tamam abi, o zaman ben gideyim işi yapmaya başlayayım. Sana mobilyaları da getiririm. Git başla. Tamam sen başlayalım. Dostlarım keşke bu yandaki dükkanda alsak ya. Uf. Sonra şunu kıralım. Deş ben niye buradan kırıyorum? Burada dostlarım burayı sağlamlaştırmışlar ha. Vay be dostlarım, burayı demir blok mu çak? Çaktırmayın biliyorsunuz dostlarım, en son videoda biz buradan demir çalmıştık. Ama şu an niye giremiyorum mekana ben? Çünkü biz yanlış yerden girdik. Neyse bir şey olmaz. Oğlum şimdi bizi atacaklar ya. Tam buradan girmeyin demişti ama biz buradan girdik, yapacak bir şey yok. Ee, hiçbir şey yok abicim, bunu geri koy, tamam. E, koysana şunu. Dostlarım şimdi burayı büyütmemi istediler. Burayı boya, burayı ışık ışık görmüş. Şuradan bence büyütmeye başlayalım ya dostlarım. Buradan bir büyütmeye başlayalım. Galiba dostlarım depo yeni şeyler gelecekmiş. Onun için benden büyütmemi istedi. Ama kaç blok büyüteyim bilmiyorum. Neyse bayağı büyütelim dostlarım. Bayağı büyütelim. Belki ileride dostlarım bayağı para kazanırsam bu dükkanı satın alırız. Sonra bu dükkanı satın alsak var ya on bin iş yapar. Gördünüz mü dostlarım ne kadar fazla zümrüt kazanmışlar. Şimdi bir zümrüt biraz dostlarım normalde dokuz zümrüt yapıyor. Ama bu evren biraz farklı bir evren onun için. Burada acaba kaç zümrüt yapıyor? Burada dostlarım bir zümrüt böyle kaç zümrüt yapıyor bilmiyorum. Gerçi biz dün yaptığımızda çevirdiğimizde dokuz zümrüttü. Ama ben gene abiye sorarım. Şöyle. Şöyle ben kıralım. Yok ya biraz fazla genişlettik. Neyse buralardan da genişletelim. Ama dostlarım elmas kazma kırılsa her şey alırım ya. Abi getirir dükkanı alırız zaten bedavaya. Şöyle kıralım kıralım kıralım. Bu arada taş da çıkardık ha. Bunları abiye veririz. Abi belki satar. O da ben satarım. Bilmiyorum. Oo dostlarım abi taş satalım mı? Şaka maka taş dükkanı alsam bayağı şu an satarım ha. Bayağı taşım oldu.
Mesela tanesine dostlarım iki zümrüt alsak o kadar fazla taşım var ki. Taş, taş bedava bir şey. Niye iki zümrüt istesinler ki? Bilmiyorum yani. Bayağı kırdım ha dostlarım. Bence bayağı genişlettim şu an. Allah inşallah bir kırayım. Abi kırılır inşallah. Şöyle şöyle alayım ya dostlarım. Şu çalışmaz ya. Şöyle basayım çalışsın. Buna da basalım. Bir saniye. Bunu da basın, tamam, bu da çalıştı, tamam. Dostlar bunlar havada kaldı. Bunları hemen bir alalım biz. Bu alarm benim olsam acaba ya? Ben bu alarmı alsam ya. Vallahi abi hiçbir şey almadı evde ama bilmem alsam acaba. Başka bir şey var mıydı bu arada? Başka bir şey yoktu galiba. Bir de bu varmış. Bunu da koyalım ha. Tamam, mutfak eşyası da burada olsun. Bayağı büyüttük ha mekanı. Olsun, bayağı büyüttük. Saat kaç? on yedi kırk dört, tamam. Mekanı bayağı büyüttük şu an yani. Acayip fazla büyüttük mekanı. Şöyle. Son yedi kırk dörtten dostlar. Valla bayağı zaman geçmiş. Evet, on dakika olmuş. Şöyle hemen kırmaya devam edelim. Bayağı bir kıracağım dostlarım. Belki bu taşları satarız dostlarım, bilmiyorum. Bu taşları satıp bayağı bir şey yapabilirim. Şöyle bunları aldım. Bunu koyalım. Tamam. Bu arada ben bu videoyu çektiğimde muhtemelen siz şu an Borolo'yu izliyorsunuzdur. Yani tabii ben bu videoyu ekledikten sonra siz Borolo'yu çoktan izlemiş olur geçersiniz de. Mekanı bayağı büyüttüm bu arada. Şu an bayağı da bir ya taşım oldu. Bayağı fazla taşım oldu hem de. Bu taşları ben satsam bayağı para eder ha. Şu an mekanı bayağı büyüttük bence. Artık buradan çıkalım. Abi ben büyüttüm abi, geliyorum. Gel kardeşim gel. Bu adamın da sesi bir kalın çıkıyor bir normal çıkıyor. Anlamadım gitti. Dostlar bakın dünkü adam gibi çıkmıyor. Yani dünkü adam çok garip konuşuyordu ya. Çok kapatalım dostlarım gene burayı. Son hali gibi koyalım. Tamam. Abi ben büyüttüm ya. Hatta bak taşları da verebilirim istersen. Bak burada bir sürü taş var. Ya kardeşim taşlar al senin olsun. Taşlar benim ne işime yarayacak? Bakın dostlarım e, üstte yazıyor da burada video attı. Şimdi abicim bak e, e, zümrütlerimi alabilir miyim? İşte dostum çaktırmaya bunu almışım. Abi pardon ben bunu almışım, sana geri atayım. Ben bunu nasıl aldım onu ne bilmiyorum. Abi sen mesela e, sandığına koyayım. Kaç zümrüt abi? beş zümrüt, sakın fazlasını alma. beş zümrüt. Tamam abicim hemen şöyle. Dostlarım size çaktırmayın. Abi ben beş zümrütümü aldım. Sana mobilyaları getireyim. Onlar da bana verir misin dostlarım? E, dostlarım diyorum. on tane altın verir misin abi? Veririm veririm sen getir. Tamam. Getireyim abi bir saniye. Koş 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 koş. Şöyle koşalım dostlarım, hemen hemen koşalım koşalım koşalım. Video dostlarım nadir gelecek çünkü Ben bugün bile sınav oldum dostlarım ve biraz zor geçtim. Yani o açı dostlarım sınav haftası başladı. Yani sınav haftası başladığı için de birazcık sıkıntı çekeceğiz gibi. Şu bu zümrütleri hemen dostlarım buraya koyalım. Benim burada bile taşım varmış be. Bu taşları olsam satmayı düşünüyorum ama. Bilmiyorum, kafamda öyle bir plan var. Dostlarım şu yukarıdaki mobilyaları abiye satacağız. Şimdi bunu alalım. Bunu alalım. Bunu alalım. Bunu da alalım dostlarım. Her şeyi alıyorum. Bunu da alalım. Bu koltuk dursam acaba ya? Otururduk. Mesela sen bir sonra ileride çok zengin olduğumuzu satalım, sonra mobilyalar satın alırız. Biz ilk bölüm mü ikinci bölümde fakirlik be dostlarım. Geçen videom bu arada e, bu videoları oynatma listesini açıklamaya bırakacağım linkten de e, bakabilirsiniz. Neredeydi lan? O dükkan gözükmüyor. Yağmurdan dükkan gözükmüyor. Dükkan şurada. Bunun yanındaki dükkan. Hemen koşalım. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Abi geldim geldim. Gel kardeşim gel. Abicim ben sana şöyle atayım, zümrütlerimi alayım. Zümrüt değil lan, on altın diye anlaştık. Abi bak sana toprak bile attım, her şey attım abi. Tamam lan, al eşyalarını. Tamam ben hemen alayım. Yes abi gelsin. Kaç altın abi? on tane. Tamam on tane mi abi? on tane. Abi on bir tane olsun mu ya? Hadi on bir olsun. Tamam, on bir tane de altın aldım abi. Eyvallah. Ne eyvallah be kardeşim, senin emeğin. Teşekkür ederim abi, senin şu eşyaların bana geliyor ya. Al şu eşyalarını. Gelir kardeşim, olur öyle şeyler. Hatta bak sana bir kolaylık yapayım. Ne yapıyorsun lan? Abi bak. Şöyle yapayım bak, buraya oturursun abicim. Al sana akvaryum. Lan ne yaptın? Al abicim bak sana şöyle akvaryumunu da vereyim. Mis gibi kullanırsın abicim, tamam. Lan ne yaptın sen? Abicim sakin ol. Eğer sana bir şey yapmadım ya. Akvaryumlarını ver bak, buraya oturursun. Bak, oturursun abicim buraya. Otur oyun oyun oynarsın. Ya yürü git kardeşim, yürü git ya. Tamam be abi, sinirlenme ya. Olsun bayağı paramız oldu. Peki abi benim şu an yedi tane zümrütüm var. on bir tane altınım var. Buna kadar da ola bir tanesi koydum. Kardeşim bunların hepsi şu an beş bin zümrüt yapıyor. beş bin zümrüt mü? Abi nasıl o kadar yapıyor? Benim bile öyle bir matematiğim yok. Abi nasıl o kadar yapıyor şaka maka? Kardeşim çok para yapıyor çok. Burada para çok değerli. Burada bir altın yüz zümrüt. Oha bin yüz. Abi gene o kadar yapmıyor ki. Çünkü bir zümrüt bloğu beş yüz dedim ya sana. Abi ne zamandan hatırlamıyorum beş yüz. Oha bayağı yapıyorum sana. yedi çarpı beş zaten otuz beş yapıyor. Abi daha fazla yapması gerekmiyor mu? Evet galiba yanlış hesapladın. Yo doğru yapıyor. Abi sen şimdi beş demedin mi? Hayır beş bin dedim. Yok tam doğru o zaman sonra beş binlerde bir şey yapıyor. Olsa bak bu dükkan kaç paraydı? on bir bin. Biraz daha para nereden toplayabilirim ki? Abi bana başka bir görev verebilir misin? Hayır zaten dükkanımı mahvetti. Yürü git buradan.
Allah abi kıstırdık. O dostlar bu bende kalmış. Dur abi bu bende kalmış. Dur dur. Abi bu bende kalmış. Bırak lan onları. Al abicim bunları ben sana bırakayım geri. Bunlar bende kalmış. Oha ya. Oha gel kafama koy. Al abicim senin ekmeğini de çıkardım. Hadi görüşürüz. doksan dükkanın içine ettik. Dükkanın her şeyini soyduk. Bak bir daha gelmişler. Yürü git lan. Bak abi bak. Vurma ağzına. Sen hayırdır abi sen hayırdır. Lan sen hayırdır yürü git lan buradan. Tamam pardon. Pardon. Pardon ben gidiyorum. Bay bay. Bu video dostlarım biraz uzun sürecek. Haberiniz olsun. Yani çünkü daha para toplayamadım. Dostlarım başka ne yapacağım ki ben ya? Uf, ne yapacağım ki? O zaman burada hiçbir şey yok. Yani şu an beş bin para topladım ama beş bin parayla ne yapabilirim bilmiyorum ki. Dostlarım acaba burada başka ne iş yapabilirim? Burada ne yapabilirim ki dostlarım ya? Allah'ım yarabbim. Uf, ne yapacağım ki ben burada ya? Dostlarım. Ne yapabiliriz? Şu an abiye ne satabilirim? Aslında bak bu yatakları satsak. Ya ama ben nerede yatacağım dostlarım? Yatak yok. Yatak yok vallahi. Başka yatak yok dostlarım. Bu arada bende ağaç bile yok dostlarım. Yani ağaç bulmak sana sıkıntı dostlarım bu evrende. Bakayım yukarı katta bıraktığım zümrüt san. Oo bize dostlarım. Aslında bizim perellerimiz elmastan. Oo dostlarım harbiden niye onları toplamıyorum? Oğlum hiç aklıma gelmemişti lan dostlarım. Oo bir saniye biz niye harbi toplamıyoruz? Bizim pelerinimiz dostlarım biliyorsunuz ki elmastan. O elmaslardan dostlarım beş altı tane alsam zaten zenginiz dostlarım. O dükkanı direkt satın alırız yani. Dur bakayım dostlarım. Bildiğin bunlar gerçek elmas bile mu? Oğlum bana benim ayım bildiğin elmas bile o. Demek ki dostlarım o buranın en zenginlerinden biriymişim. Artık en zengin ben olacağım. Sen beş altı tane bir kırsam yeter ya. Adam bir zümrüt kimdir kaç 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 dostlarım zümrüt yapıyordur hiç. Tahmin bile edemiyorum. Dur bakayım bunu kıralım, bunu da kıralım. Bunları da kıralım dostlarım hemen. Bunları da kırdım, bunu da kırdım. Bunu da kırdım, bunu da kırdım. Bence yeter bu kadar dostlarım. Bunu zaten bir tanesi üç dört milyon zümrüt falan yapıyorlar. Neyse abi de dostlar katkımız olsun. Tüm dükkanları satın mı alsam acaba? Abinin dükkanı mı satın alsam? Bilmiyorum ki dostlar. Valla abinin dükkanını satın alabilirim. Dostlarım ben bu elmaslar hiç aklıma gelmedi bu arada. Abi abi bak ne getirdim. Oha oha onları nereden buldun sen? Abi bunların bir tanesi ne kadar yapıyor? Oğlum bir tanesi tam otuz beş milyon zümrüt yapıyor. Oha abi otuz beş milyon zümrüt ne? Evet. Abi o zaman ben e, üstte kalsın. Bu dükkanı satın alıyorum. Yanındaki dükkanı satın alıyorum. Bu dükkanın hepsini ben satın almak istiyorum. Tamam kardeşim feda olsun sana. Al abicim. Üstüne kalsın. Odam dostlarım altmış bin liralık iki dükkanı şu an odama ben otuz beş milyon veriyorum. Al abicim. Kardeşim Allah bağışlasın ben gider. Harbi ben seni şöyle ee, paralar zaten kalsın abi. Sana o kadar çok şu an para veriyorum ki. Gerek bile yok abicim yani bu kadar. Sen parayı ne yapacaksın abi ya? Al şu parayı hadi git bakayım.
Al abicim, abicim parayı alamıyorsun. Neyse hadi ben gidiyorum. Aç şu kapıyı, parayı verirsin. Abicim çıkabilirsin sen de artık. Artık kimsenin e, şeycisi değilsin abicim, çıkabilirsin. Şöyle buralarda kıralım. Tamam abi çıkabilirsin. Şöyle şöyle. Hadi abicim çıkabilirsin. Ne vuruyorsun lan? Tamam çıkacağız. Allah Allah ya. Çıkıyoruz hadi abicim. Hadi abicim. Hadi abicim. Ya abicim gitsene, yürü git. Gitmiyorum. Gitmeyeceğim. Allah. Dostlar biz ne yaptık? Abi öldürdük. Neyse dostlarım, elmaslar da bize kaldı. Oh, bu ne? Oh dostlarım, burada silah yapabiliyoruz. Neyse bunları ne olursa bir saniye. Neyse bunları da bırakalım. Belki satarız. Bunları ne yapacağım bilmiyorum ama. Şu koltuğu alayım aslında dostlarım, bakın. Şunları bir bırakak da. Şu koltuğu alayım, ben bu koltuğu kullanırım. Bu dükkan dostlarım kullanır mıyız ya? Bu dükkanı da kullanırız. Bedavadan dükkanımız oldu dostlarım şu an. Yanlışlıkla adamı öldürdük ama neyse. Adamı çık dedim, çıkmadı dostlarım, ne yapalım. İnşallah burada buranın polis molis yoktur sanmıyorum. Ve artık dostlarım bu dükkanın on bir bin zümrütünü kaldırıyorum. Hatta ben şu an zengin oldum. on bir bin zümrütünü yapacağım dostlarım. Kır lan şunu. Bitti dostlarım. Oyun bitti, bu kadar. Artık bu dükkan benim. Let's go. Şimdi dostlarım ee, buraya silah nasıl alacağız? Silah nasıl alınıyor bilmiyorum ki dostlar. Keşke adam öldürmeseydik ya. Oyunun nasıl silah alınıyor bilmiyorum ki ben dostlarım. Silah nasıl alabiliriz? O dur lan dostlarım, şu köylü var. Köylü. Şş, şş, köylü. Ne oldu abi söyle. Dur, küçük köylü ama. Şey sen burada bir silahçı biliyor musun? Nereye gitti lan? Abi ben zaten silahçıyım. Sen silahçı mısın? Oğlum bu silahçı ne? Eee bana silah satar mısın? Abi elimde çok yok ama satabilirim. Ya sen bir dursana ya. Niye bu kadar hızlısın sen? Allah'ım yarabbim dostlarım, yerinde duramıyor çocuk. Ya dursana. Abicim bırak peşimi ya. Ben sana silah bile satmam. Dostlarım şaka mı evde kapayacak. Yürü git lan, bak satmam zaten, bak vurmaz bak altın vereyim, bak elmas vereyim. Hiçbir şeyim yok ki ya. Abicim elmas mı elmas mı elmas yok abicim, dur ya, yürü git ya. Ya bak yürü git lan, yürü git lan. Dostlarım hiçbir şey hiçbir şey satılmıyor ki. Dostlarım burada silahçı milahçı yok. Ben ne yapacağım hiç fikrim yok. Ne yapacağız dostlarım, biz nane yedik. Dostlarım dükkanı aldık da. Oh dur dur. Oh dur dur. Bir tane daha buldum şöyle. Köylü ne oldu? Bunun tipini pek bozuk bu silahçıya benziyor. Abi sen silah satıyor musun? Silah satıyorum. Kaç tane istiyorsun? Abi elindekilerin hepsini ver. Ne kadar istiyorsun? Bir tane elmas blok yeter. Abi sanki biraz fazla dedim ama neyse. Abi şöyle sana atıyorum. Sen bana tüm mermilerini, her şeyi şuraya bir yere bir tane sandık yap. Sandığa koy, tamam abi. Ben sana şöyle attım.
Tamam, silahları sandığa koyuyorum. Bekle. Gözünü kapat. Tamam, ben yere bakıyorum, kapattım. Açayım artık. Dostlar videoyu da durdur dedi abi. İlla durdurdum. Abi gözümü açayım mı? Aç aç. Açayım bakayım. Oo abi bunlar ne? O bunlar mermi mi? Hop sam sam bunu alayım. Abi bunlar mermi değil mi? Evet, onların hepsi mermi. Dur bakayım. Dostlarım. Bu içinde şatka mermileri falan var. Ama nasıl oluyor bilmiyorum. Neyse abi ben bunları da alayım. Abi silahlar nerede? Bunların içinde mi? Hayır, sandığın içinde. Oha dostlarım silahlara bakın. Abi mermiler tam tam kardeşim, tam her şey. Dostlarım bir saniye şu silahlara bakın. Oha gerçekten dostlarım bir saniye çok iyi silahlar ha. Dur birkaç tane dostlarım şimdi test ederiz. Abi çok teşekkür ederim. Ben bunlara da bir silah alırım. Hadi kendine iyi bak. Eyvallah kardeşim, görüşürüz. Bay bay. Dostlarım vallahi bir tane bulduk ha adam. Dostlarım çok da güzel silahlar. Oğlum bunlar çalışıyor da. Dostlarım çok güzel silahlar ha. Dur bakayım dostlarım, bunları bir standa koyayım. Birkaç tanesini de deneriz. Şunları şöyle dostlarım. Dur lan ne oluyor? Dostlarım bunların hemen şöyle koyalım buraya. Bir tane buraya. Dur bir tane buraya dostlarım, bir tane buna. Ee, bize dostlarım yer bile yok ki. Dur bak şunları ver. Şu ikili deneyeceğim dostlarım. Şu ikili çok merak etti. Şunu da ver. Ee, şunu da ver. Şunu da ver. Şunu da ver. Sonra bunu da ver. Dostlarım bozuk falan da var. Bayağı bir şey var bu arada. Şaka maka bayağı bir şey var. Bunu da koydum. Bunu da koydum. Ama yetecek mi bilmiyorum sanırım. Çok az mekan koymuşlar ama yetti galiba. Hem de tam yetti neredeyse. Bakayım şöyle. Hatta fazla bile geldi dostlarım. Ya da az mı geldi? Aynen dostlarım fazla geldi. Bunları da kıralım. Şimdi dostlarım mermileri de buraya koyacağım. Hemen şöyle mermileri de koyalım. Şöyle şöyle dur. Elmaslarımı koydum yanlışlıkla. Bunları da koyalım dostlarım buraya. Dur bunları dostlarım eve götürürüz. Bunlar dostlarım bu da e, dursun abi. O, bunlar nereden geldi? Bu altın elma nereden geldi? Dur şunu şuraya koyalım. Şöyle. Ha, bunları eve götürürüz zaten. Bunu da böyle koyalım. Ve güzel dostlarım. Şimdi ben birkaç tane silah denemek istiyorum. Mesela bu ikilinin adı neydi dostlarım? Bu ikilinin adını bilmiyorum gerçi ama. Şu ikili bir alalım. Dur dur. Ne bunlar dostlarım? Double Glock. Buna bakayım. Aynen mermisi yok dostlarım. Sen bir mermi takalım. Yaptık dostlarım. Of, mermisini doldurur dostlarım. Dolu mu şu an? Bu niye doldurmuyor?
O dostlarım dur doldurdu. Şimdi diğer mermileri de içine koyalım. Bunlar da burada dostum dostum. Hatta hepsini bir koyalım dostlarım ya. Şöyle hepsini bir koyalım. Bunlar orada bir dursun. Biz bir çıkalım. Şunu dostlarım bir bakalım nasılmış. Hadi bir çıkalım. Buradan da çıkalım. Şöyle bir bakalım dostlarım. Üçüncü görüşte. Nasılmış? Bakıyoruz. Uy dostlarım anasını bu. Dostlarım çok iyi lan. Bak bak. Sen sarı partiküller sana çıkarıyor. Etrafa şeyler sana yoluyor lan. Çok iyiymiş dostlarım bu. Bak bak. Bir oradan bir buradan. Bir oradan bir buradan. Çok iyiymiş dostlarım bu silah. Vallahi bu silah da çok hoşuma gitti dostlarım. Bakın silah da bu şekil gözüküyor. Bayağı güzelmiş bu ikili silah. Sevdim dostlarım. Pat pat. Pat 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 pat. Neyse mermi bitti dostlarım. Zaten mermi harcamayalım. Umarım bu videomu da beğenmişsinizdir. Bu videoda da ne yaptık dostlarım? Köylüden biraz iş aldık. Çaktırmadan yanlışlıkla çaktırmadan mı? Yanlışlıkla köylü de öldürdük. Ama bir tane silah dükkanı açtık. Umarım videomu beğenmişsinizdir dostlarım. Beğendiyseniz de like atıp da abone olup da beni destekleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.